Aa,
Ha merhaba.
Aa, aha, merhaba.
merhaba.
Pazardan mı?
Ya sağ olsun Ahmet bugün yardım etti bana. Biraz fazla yüklendim ben de.
Ben üşendim valla. Marketten bir iki bir şey alıp gideyim dedim.
Nasılsın? Ne var ne yok?
Bildiğin gibi.
Kaymakam Bey nasıl oldu?
İyi çok şükür.
Aman maşallah.
Ev bakıyoruz kiralık. Aklınızda olsun sizin de.
Çıkıyor musunuz oradan? Niye?
Apartmandakilerle uyuşamadık. Bize göre insanlar değiller.
Komşu önemli tabii.
Bu mevsimde de ev bulmak zordur.
Öyle. Necla hiç aramayın. Gelin burada benimle oturun diyor ama.
E daha ne? Gidin siz de, koca ev. Tek başına kalmamış olur o da.
Diyorum ama Ali Rıza Bey mırın kırın ediyor. Biliyorsunuz suyunu. Halbuki mis gibi ev. Git otur rahat rahat değil mi? İlla arayacağız, bulacağız. Bir sürü yorgunluk, bir sürü masraf.
Aslında bizim alt komşu ev almış. Çıkacakmış ama evinin bitmesini bekliyormuş. Bir iki ay sürer diyor.
Ya o kadar vaktiniz olsa gelirsiniz yine komşu oluruz.
Ay olur mu canım sizde? Aa, ne işimiz var orada?
<laughs> Şey, doğru ya, affedersiniz.
Ee, aslında o cadı gitti ama.
Olsun. O adamla yüz yüze nasıl bakarız?
Haklısın. Neyse, aklımızda bulunsun. Biz de bakınalım bir yandan.
Makbule geçer. Ben bir de kasaba uğrayacağım. Hadi size iyi günler.
İyi günler canım, Allah kolaylık versin.
Kaymakam Bey'e selam.
Baş üstüne.
İyi günler.
İyi günler.
Mithat Bey'in ofisi burası mı?
Evet, burası. Buyurun.
Sağ olun. Merhaba.
Merhaba.
Mithat Bey nerede?
Yukarıda odasında.
Merhaba.
Merhaba.
Ben oğlum adına özür dilemeye geldim.
Buyurun.
Sizinle yollarımız kesiştikten sonra bir sürü şey yaşadık birlikte. Birbirimizi tanıdık, tanıyamadık, bir kenara bırakıyorum. Ama belli bir hukukumuz da oldu bir zaman. Sonra olaylar hepimizi, bizi hayretlere düşürecek şekilde gelişti. Siz kendi iradenizle, sizin dışınızdaki bir hesaplaşmanın içinde buldunuz kendinizi. Oğlum büyük bir yanlış yaptı. Yaşadıkları o kadar ağır geldi ki ona. O kadar canını yaktı ki. Benim bütün engellemelerime rağmen intikam hırsını dizginleyemedi. E, sebebi her ne olursa olsun kendi hesaplarını kapatmak uğruna size böyle bir hakarette bulunmaya hakkı yoktu. Kendisine de söyledim, kınadım. Bunca yaşananlardan sonra bu sebeple karşınızda olmaktan utanıyorum.
Kendine haksızlık etme patron. Ben hak etmiştim bunu. Değil mi ki dinlemedim hiçbirinizi? Doğru dururken yalana inandım ahmak gibi. Gözümü kulağımı kapattım sizlere. Ona uyup yalan söyledim. Oyuna gelip oyun oynadım size. Müstehaktır yaşadıklarımın hepsi de.
Çok üzgünüm.
Ben de. Her şeyin bir bedeli var işte hayatta. Cezamı çekiyorum ben de. Ben de senden özür diliyorum. Geçmiş olsun sana da. Büyük tehlike atlattın.
Sağ ol.
Kalleş bir savaştan çıkmış gibiyim şimdi. Pişmanım. Yorgunum. Yaralıyım. Kimsenin ahı kimsede kalmıyormuş öğrendim. Benimki de kalmayacak biliyorum. Ama benim öyle bekleyeyim, göreyim diye bir derdim yok. Gideceğim buralardan. İşimi tasfiye ediyorum. O evi de satacağım. Çekip gideceğim, lanet olsun.